Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 kişiyiz. Sol tarafımda Atakan var. Sağ tarafımda göbeğinden de tanıdığınız gibi Yasin var. Bugün Van Hooijdonk, Alex ve Hagi 3 frikik çekiyoruz. Sen hangisini yönlendireceksin?
Ama hiç fark etmez. Sen sunum sende olduğu için sen karar vereceksin.
Tamam, Alex'i sen, Hagi sen ve Van Hooijdonk'u da ben.
Hacı ben, hacı ben.
Haydi videoya geçelim. Şimdi Van Hooijdonk bende. 10 tane 30 metreden frikik çekeceğim. Daha sonra Alex, Hagi diye gideceğiz arkadaşlar. Bu arada Van Hooijdonk'un da tipi aynı. Bilginiz olsun.
Abi harika.
30 metre frikik geliyor. Van Hooijdonk. 1'de 0. Şimdi ikinci frikikteyiz. Pierre Van Hooijdonk. Bir saniye şöyle bir arkadaşlar. Bir yüzüne bakabilir miyiz ya? Neyse çok da yok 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 çok da şey değilmiş.
Gayet de benziyor.
<laughs> Alakası yok.
Niye oğlum?
Sadece saç, sadece saç.
Onda da onun da bunun da iki delik var. Bunun da bunun da iki delik var.
İkinci frikikteyim. Pierre Van Hooijdonk geliyor.
Oldu bu sefer.
Girdi galiba değil mi? Bir oldu.
Atakan bu amatör, biz profesyonel tarzda takılacağız değil mi?
Yani göreceğiz.
Üçüncü frikikteyim. Haydi bismillah. Pierre Van Hooijdonk. Çok falso veriyor aslında ama.
Gol.
Ve ilkini attım. Üçün birini atmış olduk.
Üçün birini aldın şimdi. İnşallah tamamını da alacağım bakalım.
Dördüncü frikikteyiz. Şöyle bir Pierre Van Hooijdonk.
Of.
Aman. Beşinci frikikteyiz. Hooijdonk'u seçiyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir bakıyorum. Bence bu gol olur. Bence bu gol olur.
Çok falso veriyor.
Şimdi üçüncü frikik mi oldu bu?
Dördün biri kanka.
Bu altıncı frikiğim.
Şu an yok.
Öyle mi? 5'i çekiyorsun.
Beşinci frikik çekiyorsun.
5 mi?
Ha, çekebilirsen 5.
O zaman bu golü sizlere armağan edemeyeceğim. Van Hooijdonk. Altıncı frikiğe geçiyoruz. Nasıl vuracağımı da... Van Hooijdonk. Abi bir attı ikincisine uymuyor bunun. Yedinci. 1,5 saat sonra. <laughs>
A few moments later.
Ve geliyor.
Oldu.
Arthur'un üzerinden. Aa. Dokuzuncu frikiğe geçiyoruz.
Üzülüyorum ya.
Ama bu yakından atabiliyor.
8'e geçtim ya.
8'e mi geçti?
Matematik hocan kimse selam olsun bana.
Ve geliyor.
Acaba sert şöyle daha mı iyi vurur ya? Arthur kafana.
Çarpmasaydı iyiydi ama. Şu an 9.
Son iki kaldı. Ve sadece bir tanesini atabildim arkadaşlar. Ve
Oo güzel.
son anda R2'ye bastım ki fazla bastım diye.
Son mu?
Son. Bari üçüncüyü de atalım da. Ve
Çok iyi.
Oo.
peki tam alıştıktan sonra bitmesi. Buyur hacı. Ben buradan sesin zaten gelir. Evet, Atakan yönlendirecek.
Atakan da eski vuruculardan.
Eski vuruculardan Yasin çok iyi bilir.
İyi kullan.
Hagi! Yani arka tarafta seyirci yok zaten.
Kare miydi şut?
Kare, evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi.
Şey ya, 30 metreden çekeceksin. Onu 30'u al yine. Aynen.
Çok mu uzak oldu sanki?
Yok <laughs> 30 işte oğlum. Hagi! Aman aman aman.
Ah güzel.
2'de 0. Orada bir götüm götüm.
Milim milim.
Ah geçseydi güzeldi.
Of, 3'te 0. Evet, geç kaleci de geçseydi gol olurdu büyük ihtimal. Dördüncü frikiklerdeyiz. Ben 3 tane atmıştım değil mi? Hagi! Aman çok etkili gitti.
Oo çok iyiydi.
Kaç? 4'te 0 mı?
4.
4'te 0 oldu. Tabi alışma evresi de var. Şimdi yeni bir oyuncu. <laughs> Oradan bir şey çıkardın.
<laughs> Hocam sen
5'te 0. <laughs>
Senin kaçtı?
krampon mu taşıdın? <laughs>
10'da 3 yapmıştım ben.
Sonuncu belli. İkinci kim?
Evet, bu da girmedi. 6. frikik. Biraz öne alabilirsin bu arada sen. Arkadaşlar hayır, Atakan çünkü FIFA'cı.
Allah Allah.
Yani PES'i beceremiyor o yüzden.
Evet, beni bir unutun.
Hagi.
Yalnız şu da bir gerçek. Biz de FIFA'da frikik atsak hiç atamayız.
Atamayız, aynen öyle. Mesela Atakan 10'un 8'ini <laughs> atıyor FIFA'da. Hagi. Hagi komple kesti.
<laughs> Hacı bitsin bu zulüm artık.
<laughs> Güzel, farklı şeyler.
Aa bak iyi köşeyi buldun hacı.
Hagi! Hagi! Yalnız o arkadaki camlar kırılmıyor. <laughs> Test ediyorsan. Ve son frikik arkadaşlar.
Ah, olmadı ve şimdi Yasin'e veriyoruz. Kulaklığı vermiyorum.
Hayır, aynen. Şöyle çekeceğim ben.
Hacı ile vurma da. Alex de Souza topun başında.
Yalnız biraz şey tuhaf geldi. Aa, analog.
Analogla oynayacak. Hayır, analogla oynayacaksın.
Ben onu analog yapamam ki.
Ya yaparsın yaparsın.
Vallahi yapamam.
Bir şey olmaz, yaparsın. Aslan kaleci Ter Stegen. Hadi bismillah.
Çok yabancı analog ya.
Hacı ile atma da.
Onu bile unuttum ben.
Hacı ile atarsan Atakan'a sayılır.
3.
Alex. Girmez hayatta.
Gol.
Çok falso veriyor oğlum.
Abi şeyi ayarlayamıyorum ki analog.
Şeyi ayarlayacaksın şimdi. Hadi bismillah.
Bu arada benim de en zayıfmış 98 öbürler 90. O zaman artık başla Alex.
Alex. Bu da girmez. Bu da girmez.
Aa.
Daha yana. 3'te 4'te 0 oldu.
Şöyle bir döneyim bakayım.
5.si. 5. frikik.
4 ya ne 5 4.
4 mü?
atıyorsun.
O da girmez.
Aa bu hacı ama saylanmaz mı?
Hayır. Aa!
Lan 4'te 1.
Atakan 1 oldu.
4'te 1.
Atakan. Hayır, bana ne oğlum, Hacı'yla atıyorsun.
Nasıl bana ne ya?
Hayır, Atakan 1 oldu.
O zaman 3'te 0.
Hayır, 5. friki.
Ya ne alakası var ya?
Atmasaydın oğlum, bana ne ya? Bana ne?
4'e atıyorum. Adama bak.
Alex.
Of.
Ama işte off'lu olmuyor.
Son 6'dan 3 atarım illa ya.
Evet. 5. frikiktesin.
5 mi?
5.
5.
Bu girer. Allah!
Aa.
5'te 0. 6. frikik. Bakalım neler olacak.
Kaldı 4.
Kazanırım ben bunu ya diye düşünüyorum.
5 kaldı ya.
Ne 5 kaldı ya?
Oğlum 6. atıyorum ya.
Hayır, 7. atıyorsun şu anda.
Vallahi 6.
Alex. Bu girer.
Abi ayarlayamıyorum ki analog ya.
Aha, 7. frikik. Üçünü de atarsan berabere. At bir daha acıyla şunu.
4'ünü de atayım mı?
4'ü atamazsın. 3 tane frikiğin kaldı.
Oğlum 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır.
4 kaldı.
7, 8. Aa, doğru.
Ya abi hakikaten.
Buradan matematik hocama sevgilerimi sunuyorum. Ve evet. Şimdi o zaman 3'ünü atarsan berabereyiz.
Aa, direkt challenge mi ya?
Bir tane kaçırdığında o kola daha fazla dokunma. Gerek yok. Alex topun başında. Kazanan belli olacak. Bu girer. Oradan girer hacı. Oradan girer. İşte bu. İşte bu. Van Hooijdonk bugünün kazananı oldu.
Son 2'yi de deneyeyim bakayım ya.
Evet, dene bence de.
Çok geç oldu ama.
Evet ama sonradan alışıyor insan dediğin gibi.
Zaten şey, alışma evresi var. Şimdi ne olursa olsun.
Bak şimdi bu da mesela %100 gol.
<laughs>
Siz girmeye devam edin.
Biraz daha. Bir tane daha çek lan.
Oo güzel.
Berabere sayacak mısın gol olursa?
Sayacağım la. 11. friki utanmadan berabere sayacağım mı diyor. Atla 11. friki.
Artık elim alıştı.
Alex. Alex. Attı ve arkadaşım ver şu kolu.
Oh.
Kazanan bugün belli arkadaşlar. Bu arada Atakan'ın sayfası yok ama PES Yani'ye abone olabilirsiniz. Çok bilinmeyen bir kanal. Destek çıkalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz challenge'ların gelmesini istiyorsanız 1500 like atmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Bay bay.
500, 500, 500, 1500.
Güzel kızlar arasın. <laughs>
<laughs>